Evet. Herkese yeniden merhaba ve Vlogtober'ın 26. videosuna hoş geldiniz. Umarım 26'dır. Bugün hiçbir şey yapmadık. Gerçekten hiçbir şey yapmadık ve günün geri kalanları çok bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Şimdi çıktık evden. 10'da uyandık öncelikle. Bir şey çekemedim çünkü günlerdir o kadar yorulduk ki. Yani böyle sürekli koşturduk. İşte doktor randevuları zaten biliyorsunuz hepsini. O yüzden böyle çok çok yorulduğumuz için ve hiç dinlenemediğimiz için, bir yerimize oturamadığımız için geldiğimizde böyle dedim ki böyle çöktük ya. Dün eve geldik ve uyumuşuz direkt. Zaten böyle eve girer girmez dedik ki çok yorulmuşuz. Günlerin böyle yorgunluğu üstümüze çıkmış. Hatta dün annem böyle hasta gibiydi. Herhalde grip oldu falan dedik yani. Hani bu kadar bir kırıklık, bu kadar böyle bir <laughs> yorgunluk belirtisi gerçekten görmedik. Ama sabah kalktığında dinlenmiş olarak uyandı. Ve böyle hani ben de şu anda daha iyiyim <laughs> gördüğünüz gibi. Şimdi de çok fazla yol gürültüsü var. Umarım dediklerim anlaşılıyordur. Kulaklık taktım. Zaten bir tek kulaklık takmışım. Bir de şöyle çanta aldım. Ne saatim, ne gözlüğüm. Hiçbir şey yok yanımda. Her yerde kedi var. Ve gerçekten <laughs> önünüze dikkat etmeniz lazım kediler varken. Her yerde kedi köpek var. Gerçekten Türkiye'nin en sevdiğim yanı bu. Hem sevdiğim hem üzüldüğüm. Neyse, konumuz bu değil. Şimdi evden çıktık. Ve böyle hani hem bir yürüyüş olsun, hem hava değişimi olsun, hem de pazartesi günü Hüsnü annenin doğum günü. O yüzden de böyle gitmeden önce ona bir sürpriz yapalım istedik. Ve anlatıyorum. Çok fazla insan geliyordu da o yüzden onları da rahatsız etmemek için çekmedim. Şimdi pazartesi günü Hüsnü annenin doğum günü. O yüzden de biz gitmeden önce böyle bir pasta alalım. Böyle bir sürpriz yapalım istiyoruz. O yüzden de dışarı çıktık. Pasta alacağız. Akşama evde olalım. Böyle hiç çıkmayalım istedik bugün. Ve dinlenelim ve birlikte vakit geçirelim istedik. O yüzden de meze alacağız. Böyle güzel, keyifli bir gün geçirmek istiyoruz aslında.
Böyle hani böyle günlerin de ayrı bir güzelliği var. Aileyle olduğun zaman böyle koştur koştur bir yere gittiğinde böyle hem vakit çok hızlı geçiyor hem böyle gerçekten oturup sohbet edemiyorsun. Onun için böyle bir gün olacağı için de aslında bir yerde de mutluyum. Şimdi işte alışverişlerimizi yapacağız. Onları da gösteririm ve ay çok güzelmiş buranın ışığı. Sonra da eve gideceğiz ve güzel günümüze devam edeceğiz. Ay, hava o kadar güzel ki hem serin hem değil. Enginarı artık bulduğum için son zamanlar. O yüzden herhalde 2,5 tanesini ben yiyeceğim gibi duruyor. Artık bir yenilik olarak Amazon Locker'ı gibi bunlar da gelmiş. Çok iyi olmuş. Ama şu an için sadece Hepsiburada ve Trendyol'la çalışıyorlar. Yine aynı şekilde böyle bir sistemi var. Ve burada bir yer alıyorsunuz. QR'ınızı okutuyorsunuz ya da şifrenizi ve biz birazdan paketimizi alacağız mesela. 2 tane body almıştım. Onlar geldi. Evde beklemeye gerek olmaması gerçekten çok iyi. Zamanında çekseydim keşke. <laughs> Açıldı şimdi. Ve bu da bulduk. Çakmak ve umarım eriyene kadar gidebiliriz. Erimeyene kadar. Yani umarım erimez hepsi. Şu an mum yiyorum da. Ağzımda mum var. Hadi bakalım. Bas bas bas.
Buyurun.
İyi ki
Ay çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Buyurun.
Ay büyük bir sürpriz oldu. Hiç beklemiyordum.
<laughs> Ay vallahi nasıl bulduk çakmağı anlatamam size. Şimdi dilek dileğim mum üfleyin yoksa mum dayanmayacak.
Aynen. Mumlar çok kısa ömrü. Aynen yanacak. <laughs> Aynen.
Nice mutlu yıllara.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Önüme kendi sevdiklerimi <laughs> koydum. Mesela içli köfte yemem. Atom yemem. Haydari çok sevmem. Havuç tarator belki yerim ama içli köfte yemem. Şunu havuç taratora değiştirebilirim ya da Amerikan salatasıyla. Çok güzel oldu her şey. Bu rakıyı hep görüyordum Instagram'da falan. Özellikle bu markayı da bunu da ilk defa bugün deneyeceğiz. Yazarım yorumlarımı alta ama bunu görünce bunu denemek istedik bugün. Bugün güzel bir gün. Böyle dinlendik. Ailemizdeyiz. Her şey çok güzel. Çok beklediğim etkiyi göremedim.
Daha iyi.
Diyorsun.
Neden biliyor musun? Etrafa sıçrayabiliyor. Bazen öyle oluyor. Daha kötü oluyor.
Feel my body, feel the heat.